Göreceksin eminim, biraz sağlıklı düşünebilirsen.
Adamlar şey yaptı.
Kolay gelsin usta.
Hemen kapı kuleye gidiyor da elektrikçiye bağladı bir
Kolay oldu ya.
Oldu, kolaymış ya.
Ali abi. Nerede abi?
Kim?
Eldivenini versene.
Orada sen koymuşsun ya sağ tarafa. Deponun üstünde sağda. Dur Erdal dur. O. Hacı yapsın, elde eldiven var. <laughs>
Yok canım, sineli.
Erdal anlar bu işten ya.
Öbür tarafına sokacak o var işte.
Orada da mı var? İçine girilir, içi boş Hasan.
Nerede abi? Ee, abim giriyor. Bak şuradan da söksün onu, bak bak.